Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Kronos efsanesinin en son 2023 versiyonlu Kronos Plus, yani 8 programlı. Ürünümüz altın, gümüş, elmas, boşluk, bronz, su, para ve bakır. Türkçe kullanma kılavuzunda detaylı bir şekilde yazıyor. Cihazımız 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan pillerden ve Türkiye'nin her yerinde 2 lira 3 lira civarında satılıyor. Türkçe kullanma kılavuzu mevcut. 2 sene garantili. Montajı basit. Herkesin kullanabileceği bir cihaz. Öyle anlatayım size. Ve çift mineral kalibrasyonu, yani mineral toprak yüksek gerilim hattından etkilenmiyor. Ayrıca mineral, özel job antenleri ve radyo frekans antenleri, yani derinlik tespitini cihazdan alabiliyorsunuz. Yani cihazın antenleri çalışmadığı zaman derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. En son boğum 10 metre. Metallerde 10 metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Su sondaj çalışmalarında 20 metre derinlik alma imkanı mevcut. Ve çift mineral kalibrasyonu. Unutmayalım bunu. Cihazın 3 tane düğmesi var. Birisi on off, açma kapama. Program düğmesi. Programdan Gold'u seçiyoruz. Enter diyoruz. Cihaz altın frekansında, altın kilohertzinde sadece altına duyarlıdır. Altınımızı gömüyoruz. Gümüşümüzü de oraya gömelim. Ben de uzaklaşıyorum ve orada da mineral taşımız var. Mineral toprak taşlarımız orada. Bu ürün Kronos Plus 8 programlı 2023 en son versiyonlu ürün. 500 metre mesafede tarama yapar. Dediğim gibi metallerde 10, diğer şeylerde de 20 metre derinlik alma imkanınız var. Şimdi bakın, anten cihaz ne yere bakıyor ne havaya bakıyor. Şu şekilde tuttuğunuz zaman stabil taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Herhangi bir altın söz konusu veya metal olmazsa da cihaz sağdan sola, soldan sağa döner gider. Altını yakaladı, yönünü verdi. Şimdi ilerliyoruz. Cihaz tepkisini nasıl verecek? Yine aynı şekilde yönünü veriyor. Bakın antenler direkt oraya kilitlendi. Oradan vazgeçmiyor. Üzerine geldiği zaman da 360 derece dönüyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Cihaz yakaladığı ürünü, şeyi gömüyor. Şimdi gümüş konumunu alıyoruz. Gümüşe aldık. Enter dedik. Taramasını yapıyor. Bakın altın arkada kaldı. Hiç altınla alakası yok. Gümüş. Gümüş şeyinde taramasını yaptı, yakaladı. Yani devam ediyoruz.
Bakın arkadaşlar, normal üzerine geldiğimde 360 derece dönüyor. Bu diğer metallerde de aynı tepkiyi verecek. Yani elmasta, boşlukta, lahit mezarda, suda, bronzda, bakırda, parada hepsinde aynı özelliği, yani aynı tepkiyi verecek. Çünkü kilohertzleri ona göre tasarlanmıştır. Bakın hepsinin kilohertzi frekansı ona göre tasarlandı. Şimdi bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Gelip yerimizden de temin edebilirsiniz. Gelme imkanınız yoksa PTT Kargo getirir. Kutunun içine bakarsınız. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene garantili. Alantaramaburada.com sitemizden peşin fiyatına kredi kartına taksitle alma imkanınız var. Ayrıca N11 mağazamızdan taksitle alma imkanınız var. Bu ürünü almadan önce beni arayın. 0212 245 44 84 0545 245 44 84 Taner ben. Almadan önce bazen kampanya söz konusu oluyor. Beni arayın. Almadan önce telefondan irtibata geçin benimle. Hayırlı günler Hedef Dedektör.